Start verildi. Koşu başladı değerli yarışseverler. bir numaralı Al Zenginoğlu ve dört numaralı Dizdar'ın beş boy kadar, altı numaralı Malya Güzeli de dört boy geç başlayabildiler yarışa. beş numaralı Erkmen liderliği alıp bir boy fark yaptı. İkincilikte iki numaralı Başar. Başar'ın bir buçuk boy kadar gerisinde yedi numaralı Yel Sesi. üç boy kadar geride içeride bir numaralı Al Zenginoğlu, hemen dışında dört numaralı Dizdar'ım. iki boy kadar geride altı numaralı Malya Güzeli sırasıyla atlar son bine ilerliyor. beş numaralı Erkmen lider, fark iki boy. iki numaralı Başar ikincilikte. İçeride yedi numaralı Yel Sesi üçüncülükte. Ondan iki boy kadar geride bir numaralı Al Zenginoğlu. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Dizdarım. iki buçuk boy kadar geride ise altı numaralı Malya Güzeli sırasıyla atlar son sekiz yüze giriyor. beş numaralı Erkmen'in liderliği sürüyor. Fark bir boy. İkincilikte iki numaralı Başar, bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Yel Sesi. Dışta dördüncülükte bir numaralı Al Zenginoğlu, bariyer dibinde dört, dört numaralı Dizdarım. üç dört boy kadar geride ise altı numaralı Malya Güzeli sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. beş numaralı Erkmen lider, Başar onun dışına kadar geldi. üç dört boy kadar geride yedi numaralı Yel Sesi dışlarında. dört numaralı Dizdarım onun da dışında bir numaralı Al Zenginoğlu sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Ortadan gelen iki numaralı Başar içerideki Erkmen'i yakalama çabasında. Geriden dört numaralı Dizdarım'ın atakları var. iki numaralı Başar şimdi öne geçiyor. Son iki yüze gidilirken farkı da bir buçuk iki boy kadar çıkartıyor geriden. dört numaralı Dizdarım'ın en dışından Al Zenginoğlu'nun atakları var. Son yüz metre iki numaralı Başar lider. dört numaralı Dizdarım farkı azaltıyor. iki numaralı Başar lider. dört numaralı Dizdarım geliyor. iki numaralı Başar ve dört numaralı Dizdarım fotoyu beraber geçiyor. bir numaralı Al Zenginoğlu üçüncü. yedi numaralı Yel Sesi dördüncü. beş numaralı Erkmen de fotoyu beşinci geçti. iki numaralı Başar mı yoksa dört numaralı Dizdarım mı kazandı? Karar varış hakemlerinin.